Yüze düşmüş zülüf, nasıl geleyim dönüp, gece resmimi öpüp.
Akhisar Belediyesi tarafından düzenlenen beş yüz altmış altıncı Çağlak Festivali kapsamında, Türk pop müziğinin ünlü sanatçısı Emir Can İğrek sahne aldı. Festivalin üçüncü konserine vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken İğrek en sevilen şarkılarını gece boyunca Akhisarlılar ile birlikte söyledi.
Herkesten duyuyorum hakkında ne kadar ağır şeyler ama sen duyma. Birden çok yüreği öpen kalbi bana tükürmüş, ben yağmur sandım ya. Niye baktın dargın dargın, neşeli inatlar gibi kaldım. Niye baktın dargın?
Akhisar Belediye Başkanı Besim Başkan Dutlulu ve Soma Belediye Başkanı Sercan Okur sahneye çıkarak vatandaşlara seslendi.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Şimdi ben biliyorsunuz çok konuşmayı sevmiyorum böyle konserlerde. Çok seviyorum sizleri. İyi ki varsınız. Sağ olun. Arkadaşlar bugün bir misafirimiz de var. Soma Belediye Başkanımız. Bizim kardeş şehrimiz, komşu şehrimiz ki Soma'da da artık böyle belediye başkanı olduğu için biz çok mutluyuz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Sağ ol başkanım. Arkadaşlar bir de ben şunu söyleyeyim. Bugün biraz şifreli konuşacağım. Emir Can İğrek'i ben çok seviyorum. İki tane sebebi var. İki sebebi var. Twitter'a bakarsanız anlarsınız. Ben öyle çok fazla dediğim gibi biliyorsunuz bu ülkede çok konuşunca sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden ben bir tek şey söyleyeceğim ve size iyi eğlenceler dileyeceğim. Arkadaşlar hiç merak etmeyin, hiç üzülmeyin. Her şey çok güzel olacak, hiç merak etmeyin.
Her konserde olduğu gibi Emir Can İğrek'in sahne aldığı gecede de E T V ekipleri Akhisar'a giderek vatandaşların coşkusuna ortak oldu. Konser öncesi E T V mikrofonlarına konuşan vatandaşlar yapılan festival dolayısıyla Başkan Dutlulu'ya teşekkür etti.
Festival nasıl gidiyor sizin için?
Güzel gidiyor. Ben Soma'dan geliyorum. Bir de Adamlar konserine gelmiştim. Yani şu an çok güzel gidiyor. Geçen iki sene önce de Edis konserine gelmiştim.
Soma'dan özellikle bu konser için mi geldiniz?
Evet, konser için geldim.
Peki nasıl? As Akhisar'daki etkinlikleri nasıl buluyorsunuz?
Ya çok güzel. Yani e, ben İstanbul'da yaşıyordum. Buraya oradan taşındım ama hiç böyle etkinlikler beklemezdim yani. Gerçekten çok güzel yani. Çok hoşuma gitti.
Özellikle beklediğiniz bir sanatçı var mı?
Ben Hayko Cepkin'i bekliyorum ya. Yani adamlar geldi, bir umut ışığı oldu. Hayko Cepkin de gelir mi diye bir düşünmedim değil açıkçası.
Ee, Akhisar'dan geldik, yedi kişi geldik. Beş buçuktan beri burada bekliyoruz.
Nasıl gidiyor festival sizin için?
Bence çok eğlenceli. Ee, geçen bir önceki e, konserde bu kadar eğlenceli olmamıştı. Ee, şarkı falan açtıkları için daha güzel oldu.
Peki önümüzdeki yıllar için beklediğiniz sanatçılar var mı?
Hadiseyi çok bekliyoruz. Mabel Matiz falan. Onları bekliyoruz.
Peki bir genç olarak Akhisar'da bu etkinliklere katılmak nasıl bir duygu?
Bence hani böyle herkesin katılması gereken bir şey. Çok eğlenceli bir şey.
Yetkililere söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
E, Besim Dutlulu'yu çok seviyoruz. İyi ki bizim başkanımız.
Şu an çok güzel gidiyor. Yani geçen gün de yapmıştık zaten. Şu an gayet güzel gidiyor.
Her, her konserde en başı seçiyorsunuz herhalde.
Evet, ben buradayım. Burası benim mekanım oldu artık. Burada bekliyoruz işte öyle.
Peki siz e, yetkililere vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Bu?
Lütfen cezayı getirsinler ya. Ceza gelsin artık. Onu da çok istiyoruz. Birazcık rap söyleyelim, birazcık kendimize gelelim yani. Bence güzel olur.
Besim amcama teşekkür ediyorum. Getirdiği için.
Peki gençler olarak özellikle istediğin bir şey var mı?
Ee, Alizade. <laughs> Hadise.
Ee, gayet güzel gidiyor ya, eğlenceli yani.
Peki Akhisar'da buraya geldiniz, buradaki ortam nasıl?
Valla gayet güzel, eğlenceli yani. Hem bedava. Yani ben beğeniyorum ya. Yıl
Nereden nereden geldiniz? Kaç kişi geldiniz?
Akhisar'dayız abi. Üç kişi geldik. Her yıl oluyor. Çok iyi yani.
Peki bu tür etkinliklerin devamını istiyor musunuz?
Evet abi, istiyoruz zaten, her yıl da oluyor ya.
Özellikle istediğiniz biri var mı?
Valla abi e, şu an aklımda bir kişi yok ama yani Ben Fero iyi olurdu. <laughs>